Şu an oltanın bükülmesinden de zaten anlıyorsunuz ama büyük durmuyor balık da bu oltaya da tam idrak edemiyorum. kırk beş numara misinamız var. Misinaya diğer oltalarıma daha fazla güveniyorum. Buna çok fazla güveniyorum ama kötü bir boy gibi değil gibi yani. En azından bir zili oynattı. Evet, güzel bir boy. Kiloluk bir balığımız var. Şöyle ben bunu tutacağım. Bir aşağı ineceğim dostlar. Kilosu var bu balığın bu arada. Onu söyleyeyim. Dana burnunu aldık balığı. Burası bu arada çok şöyle koptu. Vallahi koptu. Gitti.